Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin 5000 çuval tam buğday unu alım işi. İhale kayıt numaramız 2025 Taksim 1.081.123. İhaleye katılan firma sayısı 4. İhalemizin işleyişi, teklif dosyalarının açılması, evraklar üzerinde var yok incelemesi, tekliflerin okunması ve açık eksiltme şeklinde devam edecek. Evet, dosyaları açmaya başlayabiliriz.
Al sen diyelim. Yap.
Ben tekrar
Kuyruğu. Bandırma Assun. Tekrar. Yap.
Tabii.
Kuyruğu. UBM Gıda Genel Müdürü ve Fiyat Müdürü.
Buyurun.
Çek Yavrum Teminat.
Bu kimin?
Yeter da.
Buraya vermiyor.
Yok yok, burada var, yeter burada var. Yeni gelen arkadaşlar olur.
Şu sizden senin verdiysen bu olmasın.
Değil mi?
O zarfı teslim etmenize dair evet.
O dosyayı teslim ettiğimize dair evrak.
Başka bir şey.
Bunu bana ver. Kaşığı mi?
İmza verdi.
Ne? Hangi var?
Tekrar zarf içinde olması lazım. Tekrar zarf yayınlandı. Evet, teklif dosyalarını açtık. Üç firmamızın teklifi açıldı. Çiçek yağın dosya içerisinde kapalı zarfta teklif olmadığı için yer dışı bırakmak zorundayız.
Öyle mi?
Evet. Yani zarfın hani bu usul hatası olduğu için dolayısıyla bu durumda ihale dışı bırakmak zorundayız.
Teklifi çıkmadı. Sırasıyla teklifleri okuyorum. Ahsen Yem Un 1200 çuval fiyatı 1200 TL. Bandırma Hasun 950 TL. UBM Gıda 1100 TL.
50 olarak mı gidecek?
50 kilogramlık fiyat üzerinden 5000 çuval ihale. Bu sefer çuval olarak fiyatlandıracağız.
Cuma Bey kaşeni unutmuşum burada.
Bir daha alabilir miyim?
Tabii ki.
Tamam, ben alıyorum o zaman, tamam.
Ahsen Yem Un 1200 TL.
Tamam tamam.
Bandırma Hasun 950 TL. UBM Gıda 1100 TL. Çuval fiyatları. Birer TL'lik açık eksiltme usulüyle devam edeceğiz. Yine teklif okunduğunda evet ya da kabul şeklinde sesli olarak bildirmenizi rica edeceğim. Sırası gelen yüklenici yine 1 TL'nin üzerinde açık eksiltme yapabilir. Açık eksiltmeyi başlatıyorum. Ahsen Yem Un 949.
Evet.
Bandırma Hasun 948.
Evet.
UBM Gıda 947.
Evet.
Ahsen Yem Un 946.
Evet.
Bandırma Hasun 945.
Evet.
UBM Gıda 944.
Evet.
Ahsen Yem Un 943.
Evet.
Bandırma Hasun 942.
Evet.
UBM Gıda 941.
Evet.
Ahsen Yem Un 940.
Evet.
Bandırma Hasun 939.
Evet.
UBM Gıda 938.
Evet.
Ahsen Yem Un 937.
Evet.
Bandırma Hasun 936.
Evet. 58.
UBM Gıda 935.
Evet.
Ahsen Yem Un 934.
920.
920. Bandırma Hasun 919.
919. Tamam.
UBM Gıda 918.
Evet.
Ahsen Yem Un 917.
Evet.
Bandırma Hasun 916.
Evet.
UBM Gıda 915.
Evet.
Ahsen Yem Un 914.
Evet.
Bandırma Hasun 913.
Evet.
UBM Gıda 912.
Evet.
Ahsen Yem Un 911.
900.
900. Teşekkür ederiz. Bandırma Hasun 899.
899, evet.
UBM Gıda 898.
Evet.
Ahsen Yem Un 897.
Evet.
Bandırma Hasun 896.
Evet.
UBM Gıda 895.
Evet.
Ahsen Yem Un 894.
Evet.
Bandırma Hasun 893.
Evet.
UBM Gıda 892.
Evet.
Ahsen Yem Un 891.
Evet.
Bandırma Hasun 890.
Evet.
UBM Gıda
880.
889.
Evet.
Ahsen Yem Un 888.
Evet.
Bandırma Hasun 887.
Evet.
UBM Gıda 886.
Evet.
Ahsen Yemun 885.
Evet.
Bandırma Hasun 884.
Evet.
UBM Gıda 883.
Evet.
Ahsen Yem Un 882.
Evet.
Bandırma Hasun 881.
Evet.
UBM Gıda 880.
Evet.
Ahsen Yemun 879.
Evet.
Bandırma Hasun 878.
Evet.
UBM Gıda 877.
875.
Ahsen Yemun 874.
Evet.
Bandırma Hasun 873.
Evet.
70.
UBM Gıda 870. Ahsen Yemun 869.
Evet.
Bandırma Hasun 868.
Evet.
Çekiliyor.
UBM Gıda çekildi. Ahsen Yemun 867.
Evet.
Bandırma Hasun 866.
Evet.
Ahsen Yemun 865.
Evet.
Bandırma Hasun 864.
Evet.
Ahsen Yemun 863.
Evet.
Bandırma Hasun 862.
Evet.
Ahsen Yemun 861.
Evet.
Evet.
Bandırma Hasun 860.
Evet.
Ahsen Yemun 859.
Evet.
Bandırma Hasun 858.
855.
855. Ahsen Yemun 854.
Çekiliyor.
Hayırlı olsun.
Evet, Bandırma Hasun 855 TL. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Sağ olun.
Bunu bari boş geçseydin ya.
Hı?
Dur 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 olmaz.
Yaklaşık maliyetimiz 1048 TL.
Alacağım.